Hoş geldiniz. Bugün yine neredeyiz? Kadıköy'ümüzdeyiz. Yaşadığımız sürece her zaman olmak istediğimiz yerde Kadıköy'de Yeldeğirmeni'ndeyiz. Bugün neyi göreceğiz? Bir okulu. bin dokuz yüz iki yılından kalan bir okulu, Osman Gazi, şu anki adıyla Osman Gazi İlköğretim Okulu'nu görmeye, Poyraz Karayel'in evinin olduğu sokak. İzleyenler bilir. Kanalın müdavimleri şu an gülüyor. Şu an makarasında gene oradayız. İskele sokaktayız. İstersen biraz ilerleyelim. Gene mahalledeyiz yani. Yeldeğirmeni zaten dediğim gibi Kadıköy'de, yani Kadıköy'ün her alanını çok seviyorum. Ama özel olarak bir şeyim de vardır yani. Yani Yeldeğirmeni'nde özel olarak bir sevgim vardır. Bunu her zaman hissederim. Ee, gene Yeldeğirmeni'nde bir gün Yeldeğirmeni'yle beraber. Bugün işte okulu, okulu görmek için Kadıköy'e geldik. Tabii ki bu videodan sonra gene Moda Sahil'de oturacağız. Moda Sahil'de sohbetlerimiz, Kadıköy'le alakalı anılarımız, Kadıköy'de vakit geçirmenin zevkini gene son noktaya kadar yaşayacağız. Şu anda işimizi yapmak için, gerçi işimiz değil, bu bizim hobi. Hobi diyebilir miyiz? Hobimiz, zaten hobimiz olmasa bunu yapmayız. Hani bir de Kadıköy'de yapıyorsak hobiden ziyade zevk artık. Hani hobinin üstü, anlıyorsun değil mi? En üst seviye. Yani şu an, şu an tam bir keyif adamı olarak, keyif ve huzur adamı olarak Yeldeğirmeni'nde yürüyoruz. Okula da az kaldı. Bugün hava durumunda, hava durumundan bahsedelim mi? İskoçya'dan da çünkü soranlar var, mail atanlar var. Havamız şu anda güzel diyebiliriz. Maltepe'de kar yağıyordu ama Kadıköy'de kar yağmaması çok güzel. Şu an mahallenin bu kadar sakin olması gene çok güzel ve bizi mutlu eden detaylar arasında tek sıkıntı şu an gözlüğümün buhar olması. Anlıyorsun değil mi? Gözlüğümün buhar olması tek sıkıntı. Şöyle de bir geçelim. Kurye abimiz geçiyor. Bir yıl sonra ben. Bir yıl sonra ben diyebilir miyiz? Kuryecilik kariyerimde de kendime Kuryecilik, kuryecilik kariyerimde de kendime başarılar diliyorum. Sanki geldik gibi. Çok az kaldı şu an. Şu an çok az kaldı. Şu an, şu an çok az kaldı. Geliyoruz. Sen gene dik çekiyorsun sanki. Yatay çeksen daha güzel olurdu. Olsun. Olsun, olsun, olsun. Olacak. Bizi geliştiren şeyler hatalarımız sevgili dostlar. Hatalarımız bizi geliştiriyor.
Genel videomuzda bunu okumuştuk ama bir daha neden okumuyorum? bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz on dört yılları arasında Haydarpaşa Tren Garı'nda görev yapan Alman mimar ve mühendisler kendi çocukları için bu okulu yaptırmıştır. bin dokuz yüz on sekiz yılında Osmanlı İngiliz Okulu olmuştur. bin dokuz yüz otuz beş yılında ilk Türk Koleji olmuştur. İlk Türk Koleji. Bak. Oğlum bin dokuz yüz iki diyor ya. Görüyor musun? Çek bunu çek. Konuşacak ne var abi? Şu tarihi yapıyı çek yani. Ben de şöyle durayım. Şöyle bir durayım. Şöyle bir durayım. Burada okumak isterdim.
Beğendim biçimini, her yeri mini mini, dudakların ismini anıyor ah Kadıköylü. Beğendim biçimini, her yeri mini mini, dudaklarım ismini anıyor ah Kadıköylü. Ah saçın bir deste ipek, kendi güzel bir bebek, seni gören bir melek sanıyor ah Kadıköylü.